Denizde yaşanmış en esrarengiz olaylardan biri SS Ourang Medan gemisi olayıdır. Gemiden gelen SSG çağrısı üzerine olay yerine yetişen ekipler yüzlerinde korku ifadesiyle donup kalmış cansız bedenlerle karşılaştılar. Peki bu SOS sinyali gemi tam olarak neredeyken gelmişti? Tam olarak Malezya Hava Yolları'nın MH360 uçağının kaybolduğu noktadan Malakka Boğazı'ndan. SS Ourang Medan tüm mürettebatı ve kaptanı yüzlerinde korkudan şok olmuş ifadelerle ölü bulundular. Cesetleri geminin her yerine dağılmıştı. Gemi personelinin hiçbirinin ölüme sebep olabilecek herhangi bir yaralanma bulgusu ile karşılaşılmadı. İşte bu yüzden de deniz tarihinin en gizemli olaylardan biri olmaya devam ediyor. Soruşturma ve olay yeri inceleme tamamlanmadan gemi alev aldı ve ardından hiçbir iz bırakmadan suyun derinliklerine gömüldü. CIA'nin sır gibi sakladığı SS çağrısı ise şu cümlelerde duyuluyordu. Tüm memurlar, kaptan dahi ölmüş, köşkte güvertede yatıyordu. Muhtemelen tüm mürettebat ölmüştü. Ölü bulunan mürettebatın yüzlerinde korku açıkça ortadaydı. Sanki hepsi bir yere bakmış ve şoka girerek hayatlarını kaybetmişlerdi. CIA Başkanı Allen Dulles'ın asistanı C.H. Mark Jens 1959'da yazdığı rapora göre Morse kodlu SOS çağrısı bilinmeyen bir alıcıya yapılmıştı. Mesajın devamında anlaşılmayan noktalar ve çizgiler vardı. Sonrasında ise oldukça açıkta okunabilen bir mesaj: "Ölüyorum." Yardım çağrısını duyan ilk gemi yakınlarda seyreden Silver Star'dı. Acil durum ekipleri gemiye mesaj geldiği koordinattan 50 mil uzakta buldu. Kurtarma ekipleri olay yerinde tüyler ürpertici bir manzara ile karşılaştı. İşte o CIA raporundan bazı önemli detaylar. Gemide canlı hiçbir şey kalmamıştı. Kaptan köşkünde cansız yatıyordu. Diğer memurlar cansız bedenleri dümen kumanda odasında, harita odasında ve subay yemek odasında bulundu. Görevini son ana kadar sadık kalan telsizci telsiz odasında koltuğunda yığılmış halde bulundu. Eli hala düğmenin üzerindeydi. Mürettebatın ölü bedenleri her yere saçılmış, odalar, koridorlar, güverteler. Tüm o yüzlerce kaskatı kesilmiş bir korku ifadesi vardı. Korkuyla dolmuş yüzlerde ağızları açıktı ve gözleri hareketsizce kalmıştı. Geminin küçük terrier cinsi köpeği ve dişleri acı içinde sıkılmış halde ölü bulundu. Gemi soruşturma için kıyıya çekilecekti fakat o anda dumanlar gelmeye başladı ve alevler yükseldi. Öte yandan sahil güvenlik, diğer güvenlik güçleri ve CIA raporları arasında tutarsızlıklar da bu durumu daha da zorlaştırmıştı. Sahil güvenlik geminin battığı olaydan 6 yıl sonra 1954'te rapor etti.
Nakliyat gemileri listesinde yer almıyordu. Silver Star geminin SOS mesajını alıp yardıma gitmesi konusunda hiçbir rapora eklenmedi. CIA tüm bu gizli dokümanları ancak 2013 yılında halka açık hale getirdi. Ortada açıklanmayan bir olağanüstü olay mı vardı yoksa başka bir suistimal mı söz konusuydu? SS Ourang Medan birçok bilim insanına göre o bölgede yaşanan gizemli olayların sır kapısını aralayabilir. Bazı kaynaklara göre gemide bulunan ölümcül bir gaz olaylara sebep olmuş olsa da olay hala gizemini koruyor. Denizde yaşanmış en esrarengiz olaylardan biri SS Ourang Medan gemisi olayıdır. Gemiden gelen SSG çağrısı üzerine olay yerine